Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem biraz daha kolay zengin olmak için yapılacak olan bir işlemdir. Nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne adınızı alt alta gelecek şekilde yazınız ve daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıktısı alıp yanınızdan ayırmayın. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte her şey tamamıyla yoluna girecektir ve kazanç kapılarınız açılacaktır. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz ya da işlem yapmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz.
Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem evlendirme işlemi. Evlenmek için bekleyip de sürekli sorun problem çıkıyorsa bu sorunun önüne geçmek için yapılacak olan bir işlemdir. Nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra daha sonra bu kağıdı evde yakıp küllerini lavabodan suyla gönderiyorsunuz. Eğer ki yirmi beş gün içinde sonuç alamazsanız bana WhatsApp üzerinden ulaşın. Ayrıntılı bir çalışmayla sizlere daha farklı bilgiler verebilirim. Allah'a emanet olun.